Nez, hipnoz uygulaması online yapılabiliyor mu?
Şöyle yapılabilir. Ben de yapıyorum online hipnoz terapileri ama her şekil olmaz. Hipnoz terapisinde farklı farklı şekiller vardır. Yani hafif olan uygulamayı online yapabilirsin ama ağır yöntemi online yapamazsın. Çünkü o an o kişinin yanında olman gerekiyor. O an kendini nasıl hissedecek, kötü mü hissedecek, çok derin duygular yaşayabilir, ağlama krizleri tutabilir. Yani online nasıl onu yapabilirsin? O yüzden ona dikkat etmek gerekiyor.
Yani kontrolü sağlamak için mi diyorsun?
Kontrol kesinlikle.
Peki online yapılıyor mu? Yani en başında yapılıyor dedim bununla alakalı.
Evet, kesinlikle online yapılıyor.
Peki orada kontrolü kaybetme ihtimali yok mu?
Yok, hafif yöntemle yaptığın zaman mesela ben bunu uyguluyorum. Yarı hipnoz, yarı meditasyon gibi düşün. Onu online yapabilirsin.
Tamamen ilk aşaması diyoruz yani.
Evet, ilk aşama. Onu ben de o şekilde uyguluyorum. Ama belirli bir aşamadan sonra hatta ve hatta ben kendim şahsen danışanlarıma da söylüyorum. Muhakkak yan yana olmamız gerekiyor ki müdahale edebileyim.
Evet. Bununla alakalı detaylı bilgileri de zaten YouTube'da inşallah birlikte konuşacağız seninle.
Kesinlikle, çünkü bu konuyu üzerine çok daha fazla anlatmak isterim. Ama bunu başka bir zamanda YouTube kanalında ben size daha çok ayrıntılı bir şekilde anlatırım.
Teşekkürler.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.